Başkanım, 2 yıllık pandeminin ardından ilk defa maske yok, mesafe yok, tokalaşıyoruz, kucaklaşıyoruz. Bayram duygularını alalım sizden.
Tabii ki yani insanların bir hasreti var. 2 yıldan beri bu Ramazan bayramında ancak insanlar birbirine temas etmeye başladı. Biz Türk toplumunun samimiyetini, sıcaklığını temasla maalesef ifade ediyoruz. Doğruluğu yanlışı tartışılabilir ama son derece iyi olduğunu düşünüyoruz. Çünkü böyle alıştık, böyle gördük, böyle yapıyoruz. İnşallah bu sağlıklı yaşamımız daim etsin. İnşallah bir daha bu tür samimiyeti engelleyecek tedbirler almaya fırsatımız olmasın inşallah.
Çok önemli bir bayram yaşıyoruz. Çünkü bayramın bir önemi var. Sapanca Spor, Sakarya Spor şampiyonluk yaşattı bize, şehrimize.
Sapanca Spor şampiyonluk yaşattı. Hendek Spor ligden düştü. Efendim Sakaryaspor bir üst lige, birinci lige çıktı.
Trabzon.
SESOB'un kongresi var. Bizim için önemli olan bu. Bunun için de son derece önemli. Bizim için en azından önemli. Heyecanımız en üst seviyede. Trabzonspor'un şampiyon olması tabii ki bu Süper Lig, ona itirazımız yok. En azından mevcudu koruyoruz. Onun için de ama önemli olan benim için SESOB'un kongresidir.
Evet.
Ben özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Birileri rahatsız olabilir ama ben adayım. Aday olmaya devam ediyorum.
Biz de her türlü desteği Hasan abiye veriyoruz.
Hayırlı olsun.
Bu Batum Spor'u soracağım buna. Değil mi?
Batum Spor'u soruyor.
Ben bilmem, ben bir şey demedim. Ben o konuda <laughs> yorum yapmıyorum.
Şöyle bir hoca vardır onun bir cevabı.
Abi vardır, elbette ki vardır ama ben onun yorumunu şu an yapmayacağım. Çünkü benim SESOB'un kongresi var cumartesi günü.
Seçimden sonra.
Seçimden sonra.
Seçimden sonra.
Tamam.